Etiyopya programından sonra İstanbul'a geldik. İstanbul'da da biraz dolaşalım, tadını çıkaralım dedik. Kardeşim Cihan Adıgüzel şu anda rehberlik yapıyor sağ olsun. Geziyoruz. Büyük adalardayız. Büyük adalardayız daha doğrusu. Adalardan büyük adadayız. Burada zaman zaman çekimlerimiz olacak. Burayı tanıyacağız, biraz bileceğiz ama burası gerçekten
Sıfır Ramazan.
<laughs> bildiğimizin dışında bir memleket, bir farklı bir coğrafya. Cihan abi burayı daha iyi biliyor. Kısaca bir anlatsın. Daha çok gezmiş buraları.
Bura biraz İstanbul'un dışında daha steril bir ortam, böyle tabiri caizse. Böyle yani Ramazan'ın hiç yaşanmadığı, <laughs> motorlu taşıtların olmadığı bir mekan.
Eyvallah. Dolaşıyoruz.
Yani genel şöyle söylenir. Herkesin özendiği ama herkesin yaşayamayacağı bir yer. Çünkü hem ulaşım hem de belli hizmetlerin böyle kısıtlı olduğu bir yer. Buraya geleceksin böyle bir gün gezip güzelmiş deyip tekrar İstanbul'un hengamesine döneceksin. Çünkü biz ondan besleniyoruz yani. Burası bize göre değil.
Ama en güzeli Ağrı.
Tabii tabii Ağrı. <laughs> En güzeli.
Kutsal topraklar.
<laughs> Tabii.
Geziyoruz adaları. Büyük adayı. Yani ekseriyet rastladığımız tablo bazı binaların böyle malikane mi diyoruz ona? Artık şato tarzında yerlerin ekseriyet böyle satılık ilanlarına denk geliyoruz. Bu da açıkçası biraz şaşırttı bizi. Çok sakin. Böyle emekliliğin tadını çıkarayım, gideyim huzurlu, mutlu bir şekilde böyle yaşayayım diyebilen, diye düşünen insanların ekseriyet böyle uğrayacağı, burada yaşayabileceği bir ortam burası. Ama gereğinden fazla satılık ilanları var. Dikkat çekiyor.
Bizim tarzımızda insanların böyle kalabalığa alışmış, insanların pek de burada yaşamak istemeyeceği bir ortam burası. Adalardan büyük adadayız. Şu anda geziyoruz. Arkamızda görmüş olduğunuz harika manzara. Marmara Denizi ve Büyükada'nın görkemi tamamıyla yeşile doymuş. Böyle çok güzel, harika. Yani gezilebilecek bir yer adalar. Cihan abimizle gezintimize burada devam ediyoruz. Büyükada'dayız. Ziyaretlerimiz devam ediyor. Temaslarımız, çekimlerimiz devam ediyor. Şu anda arkamızda bu görmüş olduğunuz yapı terk edilmiş bir yetimhane. Burayla ilgili Cihan abi bize bilgi verecek. Evet abi, neler söyleyeceksin? Burayla ilgili nasıl bir bilgi var elinde?
Burası Büyükada'nın meşhur Manastır Tepesi. Burada arkamda bulunan yapı da buranın Büyükada Ermeni Yetimhanesi olarak bilinen yeri. Bu binanın bir özelliği var. Avrupa'nın en büyük, dünyanın da en büyük ikinci ahşap yapısı olarak kabul ediliyor. Burası 1800'lü yıllarda bir otel olarak bir Fransız şirket tarafından otel olarak inşa ediliyor. Ancak bir süre sonra faaliyetlerine devam edemediği için Rum bir kadın tarafından satın alınarak içerisine Ortodoks Kilisesi ne uygun şekilde restore edilerek kullanılıyor. Daha sonra 1900'lü yıllarda Birinci Dünya Savaşı döneminde burası Kuleli Askeri Lisesi olarak kullanılıyor. Daha sonra Rum işgalinde burada kalan yetimler, Rum yetimlerin barındırıldığı yer olarak kullanılıyor. Rum yetimhanesi olarak kullanılıyor. Ancak 1960 yılında bu işgal bitiyor ve yetimhane artık yetimhane olarak kullanılmıyor ve kapatılıyor. Günümüzde de böyle kapalı, etrafı da örülü bir şekilde ziyaretçilerini kabul ediyor.
Evet. Cihan hocamla şu anda bir keşif yapmaya çalışıyoruz da <laughs> yolu bulmaya çalışıyoruz.
Balta girmemiş bir ormanda yolumuzu bulmaya çalışıyoruz.
Evet. Yetimhaneden yukarı, yukarıdan daha doğrusu aşağı doğru inmeye başladık. Yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Daha hala yola gelemedik. Böyle ekseriyet yıllar önce kırılmış, gövdesinden kopmuş ağaçlar görüyorsunuz. Dikenli, zorlu yollar. Hocam bizi getirdi. Bakalım nereye çıkacağız. Biraz maceralı oldu ama rehberimiz de sonunda yolumuza ulaştık. Şu anda <laughs> geziyoruz. En sonunda yolu bulduk. Zamanında yoğun atlı faytonlar burada insanlara hizmet veriyordu. Yerli yabancı turistleri gezdiriyordu, gezdirmeye yardımcı oluyordu. Şu anda adanın her tarafında elektrikli araçlar hizmet veriyor. Yerli ve yabancı turistler o araçlara binerek geziyorlar. Şu anda bir tane böyle turistleri taşıyan elektrikli araç daha şimdi geçecek. Evet, gördüğünüz gibi insanlar binerek burada adayı geziyorlar. Ulaşmak istedikleri yerlere bu araçların vasıtasıyla gidiyorlar. Belediyeye ait araçlar mevcut. Yakıt araçlar mevcut. Onun dışındaki araçların hepsi elektrikli. Scooterlar, ondan sonra küçük bir kişinin bineceği, üç kişinin binebileceği ufak elektrikli araçlar mevcut. Büyükada İskele Meydanı'ndayız. Evet, bugün çekimlerimiz, çalışmalarımız oldu. Bitirdik. Güneşli bir havadayız. Cihan abimiz burada bize günü özetleyecek.
Güzel bir gezi oldu. Gezimizin sonuna geldik. Burası İskele Meydanımız. İstanbul'un çeşitli ilçelerine buradan deniz otobüsleri, şehir hatları, vapurları kalkıyor. İyi bir, verimli bir, bol bol sohbet ettiğimiz, yeni şeyler keşfettiğimiz bir gezi oldu. Bir ara yolumuzu kaybettik. Bulamayacağız diye düşündük ama bulduk sonunda. Adaların merkez hatlarıyla gezebildiğimiz, görebildiğimiz her yerini gördük. Eski yapılarına, ilginç yapılarına şahit olduk. Birçoğunu da videolar çekerek sizlere göstermeye çalıştık. Ömer abiye de bu gezi için ve bana konuşma fırsatı verdiği için teşekkür ederim.
Eyvallah.